Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Keyifler nasıl? İnşallah iyisinizdir. Evet, haftanın ortasındayız. Yasaklarla falan böyle idare ediyoruz sevgili arkadaşlarım. Ama keyfinizin yerinde olması, moralinizin yüksek olması ya da enerjinizin yüksek olması çok önemli. Hepinize desteklerinizden dolayı, yorumlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Sağ olun, var olun sevgili dostlarım. Hadi bakalım bugünkü kahve falınızda ayrıntılı, detaylı olarak neler çıkacak sevgili arkadaşlarım ve neler sizleri bekliyor olacak. En ince ayrıntısına kadar bakmaya çalışacağım. Hem fincanımıza ve tabii ki tabağımıza sevgili arkadaşlarım. Hemen fincanımızı açalım. Şu fincanımızın içi. Evet sevgili arkadaşlarım. Kulaklarınızda büyük bir uğultu var arkadaşlar. Yani sanki böyle kulaklarınızda kocaman içleri taş doluymuş gibi geliyor bazen size. Bazı sözleri, kelimeleri bazen duymakta zorluk çekiyor olabilirsiniz. Kulaklarınızla ilgili demek ki bir problem yaşıyorsunuz şu an itibariyle. Böyle çınlama gibi ya da bir uğultu ya da kulaklarınızda baskı hissediyor olabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, bakın sizin gideceğiniz doktorda F ya da E harfi var adında ya da soyadında. Bu kişinin tedavisi sizin kulaklarınıza çok iyi gelecek. Belki bu doktoru araştırarak gideceksiniz ama bu kişinin yardımıyla çok kısa sürede eski sağlığınıza kavuşacaksınız. Zaten bu uğultu o kadar bir boşluk haline gelmiş ki kulaklarınızda artık çözüm yolunu tabii ki bir hekime gitmekte bulmuşsunuz ve doğruyu da yapmışsınız sevgili arkadaşlarım. En kısa sürede de bir doktor yolu gözüküyor ama çözümü çok kolay arkadaşlar. Hani içiniz rahat olsun. Kötü bir durum yok. Sadece üşütmekten olabilir, gripten olabilir. Yani bunların hepsinden kaynaklı olabilir o kulağınızdaki uğultu. Sanki böyle sıra sıra domates dikilmiş arkadaşlar. O kadar düzenli ki. Sanki biriyle diğerinin arasında çok fazla mesafe yok. Hepsi aynı şekilde ölçülü bir şekilde dikilmiş. Şimdi siz hayatınıza değer katanları tek tek dizmişsiniz. Çürükleri ayırmışsınız ve şu anda sağlam olan insanlarla birlikte yürümeye gayret gösteriyorsunuz, devam ediyorsunuz. Ve korkuyorsunuz ki bu dizdiğim domateslerden içlerinden bir tanesi çürük çıkmasın diyorsunuz. Etrafınızdaki insanlara güvendiğiniz gibi etrafınızdaki insanlar da size güveniyorlar.
Ve onlar tarafından hiç yanılmamak istiyorsunuz. Yani onların size hiç hata yapmaması gerekiyor bu durumda sevgili arkadaşlarım. Ve öyle de olacak. Zaten bugüne kadar siz o çürük domatesleri temizlemişsiniz arkadaşlar. Şu anda sağlam olanlarla yola devam etmeye gayret gösteriyorsunuz. Ve bu şekilde de gidecek arkadaşlar. Yani belki bir korkularınız olabilir ama hiç korkmayın. Bu kişiler sizin doğru insanlar. Yani yürüdüğünüz kişiler doğru insanlar. Size birisi yaslanmak istiyor. Bir erkek. Yani sizinleyken çok güçlü hissediyormuş kendini. Gerçekten çok güçlü hissediyormuş. Ama şu anda bir o kadar çaresiz ve güçsüz hissediyor kendini. Tekrar sorsalar ne istersin diye size yaslanmak der herhalde. Ne yazık ki o bu şansı elinden tepmiş, kaçırmış. Şu anda sizin hayatınızda hiç kimse olmayabilir. Ama şu anda bu kişi bir güven problemi yaşıyor. Yani sizi kaybettiğini aslında pişman. Neden? En ufacık bir şeyde, en ufacık bir hatasında ya da sevincinde siz onun hep yanındaydınız. Ama şu anda etrafında hiç kimseyi bulamıyor. Ne yazık ki hem sevincini hem de üzüntüsünü paylaşacak. Ve sizin kıymetinizi asıl şimdi anlamaya başlamış. Yani bundan bir ay öncesi falan değil. Sizin kıymetinizi şimdi anlamaya başlamış. Ve bence ilerleyen dönemlerde daha da iyi anlayacak diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Burada bir cambaz var. Yalnız ipte yürümeyen cambazlardan bu. Elinde 3 tane top döndürmeye çalışıyor. Fakat üçü de düşüyor arkadaşlar. Şimdi bir kişinin oyununu çok kötü bozacaksınız. Çok fena bozacaksınız. Hani çarşıya giderken evdeki bulgurdan olma var ya arkadaşlar meselesi. Aynen o şekilde olacak bu kişiye. Şöyle söyleyeyim. Orta boylarda, saçları şöyle omuzlarında bir kadın. Çok uzun saçlı değil. Yani cambaz diyorum ama ipte gitmesi önemli değil. Bu yerde giden cambazlardan. Bu elindeki 3 kişiyi farklı şekillerde yönetmeye çalışıyor. Ya da bu 3 kişi arasında işte sana şunu dedi, o sana bunu dedi. Aslında öyle bir şey yok. Bunları söyleyen bir insan, bir kadın. Ne yazık ki bu şekilde avunuyor ve sizin aranıza bir küslük sokmaya çalışıyor. Yani bu küslük olsun ki siz onunla daha sık görüşün, o görüştüğünüz 3 kişiyle hiç görüşmeyin. Bunu istiyor. Ve şu anda da yaptığı hareket kendisine göre saf gibi gelse de ya da zararsız gibi gelse de aslında şu an itibariyle en büyük zararı kendisine veriyor. Ve siz bunu öğrendiğiniz zaman kesinlikle zaten o kişiyle görüşmeyeceksiniz. Yani o sizi kendinize çekmeye çalışırken, kendisine çekmeye çalışırken bir bakmışsınız siz de yoksunuz arkadaşlar. Yani dediğim gibi en büyük zararı şu anda bunu yaparak kendisine veriyor zaten.
Bu anneniz mi ablanız mı bilmiyorum. Hanenizin içinde iki kolunu açmış, iki kişi arasında kalmış. Resmen koruyucu gibi arkadaşlar. Yani bu iki kardeş diye düşünüyorum ben. Bu da anneniz ya da büyük ablanız varsa oysa bu iki kardeşin birbiri arası hiç iyi olmamış. Hep limoni olmuş, hep kötü olmuş. Ve bu kadın da artık bu iki kardeşin arasında kalmaktan çok sıkılmış. Ama bu en son tartışmanız artık birbirinizin üstüne yürüyebilecek boyutta olacak arkadaşlar. Ve bu kadın yine ortaya girecek. Sizin tabii ki birbirinize olan hal ve hareketlerinizi durdurmaya çalışacak. Durduracak mı? Durduracak. Yalnız bayan olan çok sıkıntılı. Erkek olanın arkasında hiç kimse yok. O gayet rahat ama kadının arkası oldukça sıkıntılı. Demek ki bu problem kadından kaynaklı bir problem olacak. Çünkü kadının arkasında 3-4 kişi var arkadaşlar. Yani belki de sizin görüştürmek istemediği kişiler olabilir ailenizin. Ve siz buna ısrarla devam ediyorsanız buradan bir tartışma çıkacak olabilir. Öyle düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Ve burası çok güzel çıkmış. Sanki bakın yere diz çökmüş bir kadın ve önünde dua kitabı arkadaşlar, eğilmiş ve dua ediyor bütün benliğiyle, her şeyiyle, inancıyla dua ediyor. Ve şöyle söyleyeyim, bu dua ettikten sonra hep aynı rüyayı görmüş ya da görecek arkadaşlar. 3 sefer üst üste aynı rüyayı görecek. Belki belli aralıklarla görür ama yine görecek. Ve bu ne zaman bu şekilde dua etse, kendinden geçse bu şekilde rüyalar görecek. 3 defa aynı rüyayı arka arkaya görecek arkadaşlar. Tabii ki belli zaman aralıklarıyla. Ve bu kişinin duasının kabulü olacak arkadaşlar. En önemlisi bu. Neye dua ediyorsa, niçin bir şeyler istiyorsa onun kabulü olacak. Ve sanki o kişinin etrafında dönen o çizgi bembeyaz çıkmış. Daha önce bir karartıymış ama şu anda şeffafa dönmeye doğru ilerlemiş. Yani bu dua ettikçe bu kişi bence temizleniyor arkadaşlar. Ruhunu temizliyor, benliğini temizliyor, kendisine geliyor, inancı kuvvetleniyor. Kesinlikle bazı şeyleri aşmış. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu dağ arabası gibi ya da bir pick-up gibi bir şey var. Yani madem ki şehir içine inemiyoruz, o zaman biz de dağa gidelim diyorsunuz. Dağlık bir alan olabilir. Ya da ormanlık bir alan yürüyüş için olabilir. Yalnız dağ arabasının çıkışı bir kamp olabilir mi diye ya da yayla ya da işte Dağ evlerinde kalma gibi bir şey olabilir mi diye düşünüyorum ama şu an için bu kalmalar, gitmeler zor diye düşünüyorum. Ama sizin gideceğiniz yerde günübirlik olacak. Sabah gideceksiniz, akşam karanlık olmadan geri geleceksiniz arkadaşlar. Böyle bir durum yaşayacaksınız. Yalnız etrafınızdaki bu nasipli kişi resmen bacakları bakın balık olmuş, yatmış. Şu anda bu pozisyonda arkadaşlar. Neden yatmış diyorum. O kadar rahat ki, o kadar keyfi yerinde ki. Allah keyfini de bozmasın inşallah. Yalnız şöyle söyleyeyim. Sürekli sizinle ilgili konularda antenleri açık olan bir insan var. Sanki radar gibi. Yani sizin adınızın geçmesi bile o kişiye yetip artıyor bile. Size karşı bir şeyler hissettiği bariz belli arkadaşlar. Söyleyemiyor. Belki siz yeni ayrıldınız. Belki bir evlilikten yeni çıktınız. Belki bazı şeyleri itiraf edemiyor olabilir sevgili arkadaşlarım. Ama bu kişinin size olan hislerini zaten hissediyorsunuz. Hissetmiyorsanız da zaten en yakın zamanda öğreneceksiniz. Vallahi Ocak 1 demeden bu kişi size açılır arkadaşlar. Çünkü çok yakın çıkmış ve etrafı çok temiz çıkmış. Yani bir kişinin iyi niyetli mi kötü niyetli mi olduğunu artık az çok anlayabiliyoruz değil mi arkadaşlar? O yüzden Allah hep iyi insanlarla denk getirsin diyorum hepimizi sevgili arkadaşlarım. Şu da tabağımız. Size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Aydınlık içinde aydınlık yaşayacaksınız. Yani sanki çok sıkıntılı bir yola gidiyorsunuz. Oraya gideceksiniz. Orada ferahlı bir haber alacaksınız. Ama o yoldan dönerken aydınlık içinde bir aydınlık daha yaşayacaksınız. Özellikle bayan takipçilerim. Bu hastane yolu olabilir, mahkeme yolu olabilir ya da devlet kapısındaki bir borcunuzla alakalı bir durum olabilir. Oraya sıkıntılı gideceksiniz ama orada güzel haberi alacaksınız. Ferahlı bir şekilde dönerken tekrar yolda güzel bir haber alacaksınız. Yani aydınlık içinde aydınlık yaşayacaksınız arkadaşlar. Şimdi burada göğüsleri büyük bir kadın çıkmış arkadaşlar. Burnu uzun ve ağzı da büyük bir kadın. Yani bu kadını bu karşısındaki erkek sindirdiyse her türlü kadını sindirir arkadaşlar. Çünkü bu kadın böyle hükümet gibi kadın derler ya, öyle bir kadınmış. Fakat karşısındaki erkek artık terbiye sınırlarını zorlayan, edepsiz bir erkekten bahsediyorum. Sürekli olduk olmadık şeylerden kavga çıkartan ve bu kadını şu güne kadar bezdirmediyse hayattan bu saatten sonra bezdiremez. Bu bir. İkincisi bu kadın bunları yaşıyorsa eğer biz neler yaşamayalım? Ölelim. Vallahi ölelim. Yani Demek ki sevgi demeyelim de alışmışlık diyelim. Yani sevgi değil çünkü bu. Yani böyle insanların birbirine böyle yaparak devam edebilmesi sevgi değil. Alışmışlık. Ya da millete ayıp olmasın. Hep milleti düşünürüz ya, el aleme ne diyeceğiz, rezil oluruz falan diye düşünürüz. Aslında onların hepsi çok saçma şeyler arkadaşlar. El alem için yaşamamalıyız. El alem ne der diye düşünmemeliyiz. Bunları yaparsak eğer gerçekten kendimizi unutabiliriz sevgili arkadaşlarım. Ve şöyle baktığımızda yani sanki böyle gün batımından gün doğumuna kadar olan bir sürede, yani akşam kaçta kararıyor hava? 6, 6, 6.30, 7'ye doğru kararıyor değil mi tam olarak? 7.30 diyelim biz ona. Tam kararması 7.30 diyelim. Oradan bir tutun sabah gün doğana kadar 6, 6.30 o da net bir şekilde. O süre zarfında bir şey yaşayacaksınız arkadaşlar. Yani bir haber midir? Bunu yakın zamanda yaşayacaksınız. Ama aslına bakarsanız güzel bir haber ama beklediğiniz bir haber değil. Onu da söyleyeyim hemen sevgili arkadaşlarım. İnşallah gün batımından gün doğumuna kadar o beklediğiniz haberler size tek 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 ulaşır arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.